Selam dostlar, ben Ali ve Five Nights at Freddy's VR'a yeniden hoş geldiniz. En son 3. oyunda kalmıştık. Bir saniye, sağ elim yükleniyor. Geldi, hoş geldin. Tamam, en son 3. oyunda kalmıştık. Hiç vakit kaybetmeden direkt birinci geceyle başlayalım. Fonga'yı direkt olarak kapatacağım çünkü fark ettim ki videolarda çok fazla gürültü yapıyor kendisi, canımı sıkıyor. 3. oyunla ilgili içinizden bir tanesi yorumlarda upuzun harika bir makale yazmış. Kendisine gerçekten teşekkür ediyorum. Ancak dediğim gibi ben zaten bu oyunla ilgili neredeyse her şeyi biliyorum ama yine de teşekkür ediyorum sana.
Hey, glad you
Hey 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 hey, sus. Seni dinlemek istemiyorum şu an. Bu gece şimdi ilk gece bir şey var mıydı onu bilmiyorum. İlk gece herhangi bir sıkıntı yaşıyor muyduk onu bilmiyorum. Normal oyunda birinci gecede herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor.
So, let me just update you real quick.
Daha şunu bir açalım tekrar.
Like the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire.
Wow, bayağı iyi yapmışlar yalnız. Oh, bayağı <laughs> çok
When the place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you, then past you and out the exit.
çok farklı, diğer oyunlardan çok farklı, güzel yapmışlar burayı. Oha. Çok atmosferik şeyleri falan görebilmek enteresan. Harika, evet.
All right,
Tamam, sana pek ihtiyacımız yok şu an. Ses ha şey böyle çalıyorduk. Tamam. Biri vente mi girdi? Yo. Garip bir ses duydum da. Şeyi merak ediyorum şu an. Birinci gece herhangi bir sıkıntı yoktu diye hatırlıyorum. Birinci gece o yarı animatroniğimiz peşimizden gelmiyordu. Animatronik'te zaten sadece bir tane vardı. Springtrap o da. Bardakları fırlatalım, bardakları sevmiyorum. Saat bayağı hızlı geçiyor birinci gece hatta. 2'ye ulaşmışız bile.
Hello.
Sesi tekrardan çalalım. Kendisini çağırmamız lazım. Aa, ışık. Ha, buranın ışığıymış. Bu çok kötü işte. Bu gerçekten çok kötü. Neden böyle bir şey yapmışlar ki? <laughs> Bu kadar dibimde.
Hi.
Hi. Ben buradayım. Gelebileceği yollar bu şekilde. Şöyle bakalım. Kamera ne tarafa doğru bakıyor acaba? Direkt olarak şu taraf. Ama tam olarak neresi? Şu an... Aa, video error, harika. Nasıl? Tamam. Recharge. Düğme çok küçük. O bana birazcık sıkıntı çıkaracak. Hadi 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 hadi. Tamam. Videomuz geri geldi. İlk gece gerçekten de bir şey yok gibi. Eğer ben tabii kör değilsem karanlıktan dolayı.
Hello.
Hello. Saat 3 olmuş bile. Şunlara dokunabiliyor muyuz? Ah, çok uzaktılar benim için. Şöyle bakalım da sürprizlere yakalanmayalım. Gerçekten de birinci gece hiçbir şey yok. Keşke bu mekaniği yapmasalarmış.
in trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit.
Hala konuşuyor.
<laughs> Some of this equipment is barely fun to fire.
<laughs> Saat 3 oldu, hala konuşuyor musun sen? Oo, kamera hareket ediyormuş, canlıymış.
That's the real risk.
Oha.
Look, this place will give you the spooks, man.
Evet. Dikkat etmen gereken şey ventilation'mış.
And if you let that ventilation go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man.
Oha, niye? Oha.
Keep that air flowing.
Hayır, yapma bunu. Karanlıklaştırma. Karanlıklaştırma.
Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Ah, göz kırptırma bana. Reboot çabuk. Oha. Çok üzücü. Aa, çok kötü. Tamam. Buralarda bazı sesler duydum. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Close vent. Tamam. Şeyi kapatmak için onu kullanabiliyoruz. Harika. Ses bozuldu. Recharge. Havalandırma sorunu bayağı kötü bir sorunmuş yalnız. Bunu fark ettim. Çünkü kısıyor görüntüyü. Göz kırptırıyor adamla. Her şey kararıyor ve VR'da olmasını istemeyeceğimiz bir şey bu. Kör olmak böyle bir ortamda kesinlikle kör olmak istemeyiz. Telefonda bitme. Hello, hello. Hiçbir şey yok. Herhangi bir coin moin bir şey de bulamadım. Aa, video error. Bit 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 bit. Çabuk çabuk. Ah. İyi değil. Video error. Çok çabuk bitti. Çok heyecansızdı. <laughs> Keşke bu mekaniği taşımasalarmış ya. İlk geceden herhangi bir şey olmama mekaniğini. Çünkü her neyse. Dın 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 dın. Adamlar direkt olarak orijinal oyunu bir yere taşımışlar. Tebrikler. Yay! Foxy. Ama şey değil mi bu? İkinci oyunun Foxy'si. Evet. Güzel. Hiç vakit kaybetmeden direkt olarak ikinci geceden devam edelim. Çünkü sardı.
Using proprietary technology developed by Fazbear Entertainment, our VR development teams were able to use vintage control boards almost like plug and play, digitally recreating performances and personalities from the past in an instant.
Harika. Oyunla ilgili, oyunun hikayesiyle ilgili bazı detaylar verdi de. Oo, Springtrap maskesini çıkarıyor. İnanılmaz. Tamam. İkinci gece. Devam ediyoruz. Mekanik basit. Springtrap'i bulacağız. Kendimizden uzağa çekeceğiz. Mesela 8'de ise 9'u açıp ses çalacağım ve 9'a gitmesini sağlayacağım. Kendimden olabildiğince uzağa tutmaya çalışacağım.
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
Harika. Gidebilirsin. Şimdi kendisini bekleyeceğiz. Arada bir ses çalalım. Belki gelir. Yalnız çok karanlık. Şuralar sizde nasıl görünüyor bilmiyorum ama bende bildiğin simsiyah. Hiçbir şey gözükmüyor yani. Kendimden olabildiğince uzak tutacağım. Aynı zamanda havalandırma sorunundan dolayı halüsinasyon görmemeye çalışacağım. Çünkü bu oyunda fake jumpscare'lar var. Eski karakterler <laughs> fake jumpscare yapıyor bana. Onlarla Oo, wow, hareket ediyor böyle. Onlarla karşılaştığımda herhangi bir sorun yaşamıyorum. Beni öldürmüyorlar ama sistemleri bozabiliyorlar. Sestir, görüntüdür. Neden gitmiyorsun dostum? Tamam, bu fake'ti. Bu fake ventilation. Ona kanmamam lazım. Neden sese gitmiyor? Ona doğru gitmesini istiyorum. Çünkü çok yakın olduğu için olabilir. Hayır! Video error, video error, çabuk. İyi değil. Hiç iyi değil. Tamam, geldim. Hayır, nereye gittin? Oo, gitmiş bölgeye. Yalnız ha, çok çirkin. Bu kameraları neden böyle yaptınız? Çok kötü. Bu ne? Hah! Tamam. <laughs> Foxy! Bakmıyorum sana. Sana bakmıyorum. Sana bakmıyorum. Ses hatası. Ses hatası. Foxy'ye bakmadan nasıl yapabilirim ki? Dıt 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 dıt. 9. Başlat. Hello. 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 Hey hey hey. Sese git. Lütfen sese git. Foxy neden gitmiyor? Ah!
Sağ ol ya. Gerçekten sağ ol. Ses hatası var mı? Ses hatası yok. En azından ses çalayım bari. Sese git. Seni göremiyorum ama sese gitmeni istiyorum. Hadi hadi ventilation düzel artık. Tamam. Nerede? Ho. Ho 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 ho. Kapat kapat. Bayağı hızlı yürüyor. Tamam, kapattık. Şu an gidemiyor olması lazım. Çıktı değil mi? Hayır. Baloon boy. Hayır. Ah. Kötü. Hiç iyi değil. Video, video, video. Nerede? Nerede kendisi? Kendisi nerede? Springtrap nerede? Spring, Spring. Ha tamam, orada. Seni biraz daha geriye götürelim dostum. Tamam. Mekaniklere alışıyorum. Mekaniklere alışıyorum. Sadece beklenmedik olmaları birazcık sıkıntı ama tamam, sıkıntı yok. Ne oldu? Geriye yürüdü. Buraya mı yürüyorsun? Bir yere yürüdü. Hayır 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 hayır. Vent yaptı. Vent'e girdi. Girmedi mi? Göremiyorum ki. Hah tamam, vent'e girmemiş. Güzel. Huh! Sıkıntı yok şu an. Hey, biraz daha geriye gitmeye ne dersin? Hemen tam arkandan bir ses çaldım senin için. Tam arkanda. Çok fazla ses çalıyor burada. Tamam, geriye gidiyor. Çok iyi yapmışlar bunu. Bak buradayken bile görebiliyorum onu. Çünkü orası burası. Harika. Gerçekten harika. Şu an kendisiyle hayır. Ah, şu an kendisiyle aramız güzel. Bir sıkıntımız yok. Yani pek agresif değil ama ileride başıma bayağı bela olacak. Çünkü fantomların sayısı da artacak. <laughs> Buralar bayağı kızışacak. Nereye gittin? Hayır. Huh. Tam vaktinde. İşte böyle kaçabiliyorsunuz. Ama nereye gitti? Nereye gitti? Vent değildir umarım. Vent. Vent ama göremiyorum kendisini. Geliyor. Hayır. Hayır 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 hayır. Niye geliyor? Niye geliyor? Kapat. Gelememesi lazım. Niye geliyor? Uzak dur benden. Tıt, bakmasam bakmasam. Ah! Oldu mu? Oldu mu bu? Ne kadar güzel ilerliyorduk işte. Ah, İlla bir anda vent atman gerekiyordu değil mi? Sus. Seninle ilgilenmeyeceğim. Buradayken vent'e girebiliyor. Orası, şurası. Tamam. Buradan vent'e girdiğinde buraya oluşuyor. Direkt olarak burayı kapatmam gerekiyor. Ama ben gidip burayı kapattım. Springtrap neredesin? Neredesin? Bu ne?
Şunlar göz değildir umarım. Oh, geldi. Tamam. Biraz daha geriye git. Ya da gitmese miydi ya? Vent'e çağırdım onu. Bildiğim vent'e çağırdım. Vent atacak. Tamam ama ne yapacağımı biliyorum. Vent sesini duyduğum an direkt şurayı kapatacağım. Bu burayı kapatır ama biraz önce herif burayı çok hızlı bir şekilde ilerlemişti. Harika. Şuraya bakmaktan birazcık tırsıyorum. Foxy beni orada bekliyor olabilir. Tamam. Arkadaşımız yerine geçmiş. Hayır, hayır. Oh, tamam. Tam vaktinde. Sen buraya geri gel ya. Bir adım ileriye gel. Vent atmanı istemiyorum. O ventten çok hızlı ilerliyorsun. Gelir misin? Rica ediyorum. Teşekkür ederim. Yürüyor. Yürüyüşünü görmek çok kötü. Öyle duruyor. Çok sinir bozucu. Vent noktalarını iyi ezberlemem lazım. Şu bölgedeyken mesela girebiliyor. Tamam. Ah! Oraya bakmaktan nefret ediyorum. Nereye gitti? Tamam gördüm. Gördüm gördüm. Sıkıntı yok. Au. İlerliyor. Nereye? 9'a gittiğini söyle lütfen. Hayır. Başka bir yere gitti. 8, 8. Dostum. Heh. Güzel. Yerine geri dönmüş. Şunu fırlatmayacağım bir saniye. Springtrap buradan vent atarsa kafasına. Şimşek sesi değil, bir tık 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 bir sesler duyuyorum. Geldiği zaman kafasına fırlatacağım onu. Pekala. Hayır. Ah. Ha! Yok oldu. Nereye gitti? İlerliyor. Tamam. Geri gel. Sesi duydun, geri git. Şuraya yavaş döneceğim artık. Foxy'ye yakalanmak istemiyorum çünkü. Hey, geri gel. Geri gel, sesi duydun. Tamam. Geri gidiyor. Değil mi? Evet, harika. Ventlerden böyle garip sesler duyuyorum. Bir şey yavaş yavaş orada şey oluyor gibi. Sürünüyor gibi ama tamam. Arkama falan bakıyorum, herhangi bir şey yok. Coin'dir, kasettir falan, onlardan toplarım diye düşünüyorum ama şu an bir şey yok. Bak yine bir yürüme sesi. Yine bir yürüme sesi. Ah, nereye gidiyor? Geriye gidiyor. Tamam, güzel, vent atacak. Vent atabilir. O yüzden şimdiden seal'layalım orayı. Gelemesin. Tamam. Oh. Yavaş. Tamam. Sizi yeneceğim. <laughs> Hayır. Ah, video. Kamerayı düzelt. Tamam. Arkadaşımız hala yerinde. Seni şuraya alalım dostum. Orada durmana gerek yok. Teşekkürler beni dinlediğin için. İyi arkadaşız. Şu fan keşke gerçek olsa ve bana birazcık hava verse. Hava gerçekten <laughs> çok sıcak. Saat 4'e de 2 saat. 2 saatimiz kaldı. İyi anlaşıyoruz seninle. Burada da... Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ve bir görmeme izin ver, hemen kapatma. Çok hızlı şey yapıyor. Hayır, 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 gitti. Gitti, nereye gitti? Çok kötü. Bu kötü.
Kapat, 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 kapat. Ah, tam vaktinde. Tam vaktinde neredeyse alıyordu. Geri döndün değil mi? Geri dönmüş. Yeterince hızlı reaksiyon veremedim. Audio error'ımız var mı? Buradan gelmiyor değil mi? Gelme lütfen. Ha, Foxy. Bakmayacağım sana. Sana bakmayacağım. Ventleri kontrol etmem lazım. Tamam. Nerede?
Hello.
Ah, panik yaptım. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Huh. İkinci geceyi de bu şekilde halletmiş olduk. <laughs> Ah. Dın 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 dın. Spring Bonnie. Yes. Tamam. Fazbear çikolataları. Harika. Oh, ikinci geceyi de bu şekilde tamamlamış olduk. Oyun bayağı yavaş ilerliyor. Saat 4'e kadar <laughs> çok yavaş. Ondan sonra bir anda...
Are you having fun yet?
Evet, çok eğleniyorum.
That's great to hear.
Yay. Başka bir şey söylemeyecek misin? Her neyse. Şöyle bir bakalım. Geriye gece 3 ve 4 kalmış. Bunlar da bir sonraki bölüme kalsın diyorum ben. Bir sonraki bölümde Five Nights at Freddy's 3'ü tamamen bitirdikten sonra karanlık odalara başlayalım. Plushtrap'ten nefret ediyorum. Bu oyundan gerçekten nefret ediyorum. Çünkü karanlık. Gerçekten çok karanlık. Flash ışığımla onu bir anda yakalamam lazım. <sighs> Hoş değil. <laughs> Five Nights at Freddy's 3 gerçekten çok zevkliymiş bu arada. Sadece ventler falan birazcık telaş oluşturuyor bende. Elemanımız biraz hızlı hareket ediyor. Onun dışında ama zevkli Five Nights at Freddy's. Phantomlar beklediğim kadar ürkütücü çıkmadı. Bu güzel bir şey. <laughs> Çok ürkmek istemeyim. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.